Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Mayıs 2021. Dubai için hazırlıklar tamam. Şimdi bakalım havalimanına doğru hareket ediyoruz. 4 günlük bir Dubai turumuz var. Bakalım sizlere de güzel güzel vloglar çekmeye çalışacağız.
Arkadaşlar şeye gidiyoruz şimdi. Elif Hanım'ı bırakacağız arkadaşlarına. Bugün sokağa çıkma yasağı var zaten. Bir yerde buluşup birlikte gidecekler. Havalimanına uğurluyorum ben.
Kemerimiz de ötüyor. Kemerimizi takalım.
Sen takmamışsın.
Hemen takıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi havaalanına geldik. Şuayip beni bıraktı. Arkadaşlarla burada buluştuk. Saat 16:50 gibi uçuşumuz var. Bakalım uçacağız. Kapat kapat. Arkadaşlar şu an pasaport sırasındayız. Valizleri vereceğiz. Bunların hepsi bizim HOMMBİTKİSEL ekibimiz. Benim de orada. Şu anda pasaport işlemleri için sıra bekliyoruz. Evet arkadaşlar, uçağımıza bindik. Birazdan kalkış için hazırız. Arkadaşlar burası Dubai Havalimanı. Havalimanına giriş yaptık. Ekibimiz arkadan geliyor. Şimdi PCR testi yaptıracağız. Sonrasında otelimize gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Dubai'den otobüsümüze bindik. Şehir turu için hareket ediyoruz. Bakalım bugün gezimizde bayağı bir güzel yerler var. Arkadaşlarımız burada. Şimdi gezimiz başlıyor. Hava inanılmaz sıcak. Bakalım sonumuz hayır olsun.
Burası 320 metreyle en yüksekmiş. Daha sonra öbürü sollamış. Burj Halife'yi tabii bu şeye katmıyoruz. Burç Halife aslında bir kule, otel değil. Dolayısıyla bu Gevora otel olarak en yükseği. Ondan sonra Marriott Marquis diye bir otel var. Yine böyle 320 metreyle zat. Kendisi çok ileri görüşlü, çok hani halk adamı, böyle kendi kendinin bir Sakıp Sabancı'yı düşünün Türkiye'de. Onun tarzında çok nükteli, komik biri ama aynı zamanda da zeki ve ülkenin
Arkadaşlar şu anda indik. Burç Halife'ye doğru çıkacağız. 124. kata çıkacağız. Asansör dünyanın en hızlı asansörüymüş arkadaşlar. Sadece 55 saniyede 124 kata çıkıyormuş. Bakalım. İnanılmaz bir sıcak var. Yani gözümüzün içi bile yanıyor. Böyle bir sıcak ben hiç görmedim.
Çıkacağımız yer burası arkadaşlar. 124. kat. Dünyanın en hızlı asansörüymüş çıkacağımız asansör. Bakalım arkadaşlar, burası Burç Halife'nin içinde AVM tarzı bir yer. Saat 10'da açılıyormuş.
Hiç müzik yok.
Mağazalar. Sessiz, sakin, evet.
Müzik de var.
Hediyelik eşyalar var sanırım.
Ezan da okunuyor, ezan saati içeride. Yani hepsi var ama
Bizim ekip arkadan geliyor. Dubai pahalı bir yer oldukça.
yani Dubai pahalı değil de kurdan dolayı öyle gözüküyor.
Kurdan dolayı evet. HOMMBİTKİSEL. Jolie. Evet arkadaşlar, şimdi X-ray cihazından kontrollerden geçtik ve asansöre doğru gidiyoruz. Arap müzikleri eşliğinde. Bakalım asansörler nasılmış. Herkes fotoğraf çekiyor tabii ki. Sanırım henüz asansörlere gelmedik. Arkadaşlar buralarda da yapım aşamaları var. Yıl yıl 2006, 2007'de böyleymiş.
Nurgül Hanım nerede?
2007'de, 2008'de. Ertuğrul abi kaç sene sürmüş bu?
Yaklaşık olarak 10 seneye yakın sürdü.
10 seneye yakın sürmüş arkadaşlar bu binanın yapılması. 2009'da böyleymiş. Bakın aynen
Burç.
Şunu çekelim ya.
yapılış aşaması.
Burj Khalifa.
Burç.
Of, şehrin güzelliği arkadaşlar. Bakalım asansöre doğru gidiyor. Arkadaşlar asansör burasıymış. Bakın şu an 52. 57. çok hızlı çıkıyor görüyorsunuz. 95. Bu geri iniyor. 67. Ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. Şu an asansör sırası bekliyoruz. Birazdan bineceğiz bakalım. Bakın ne kadar hızlı. Saniyede 2-3 kat çıkıyor herhalde. Arkadaşlar asansör açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
Asansör bindik. Basmıyoruz herhalde. Kendi mi çıkıyor?
Arkadaşlar.
Sanırım biz basmayacağız. Kendi çıkacak. Ha, beyefendi basıyor.
Çıkacağız şimdi. Hazır mısınız?
Heyecanlı mısınız arkadaşlar?
Hayır.
<laughs>
Acaba hızlanacak mı? Çığlık atalım mı?
Akasya Hanım herhalde daha önce defalarca çıkmış.
Aksiyon olsun diye.
Evet, defalarca hep 125. kata çıkarım ben.
Evet, o yüzden heyecan. Bakın.
Oo.
Oo, müziğimiz de var.
Arkadaşlar hiçbir şey anlamıyoruz.
Eğleniyor muyuz gençler?
Ama bir şey gözükmüyor ki.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bana bak, sadece 14, 15, 16, 17.
Evet.
Şu an çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet, demek ki böyleymiş asansör.
Allah.
Kulaklar tıkanıyor.
Kulaklarım tıkandı.
Benim de.
Şu an gitti.
Kulaklarımız tıkandı.
40, 43 oldu biz konuşana kadar.
Ay müzik çok iyi ya.
Arabik, Nurgül Hanım, Çilem abla, Esra liderim.
Ay çok saçma.
Şu an kulaklarım tıkalı.
Oo.
Evet.
Açıldı.
Akasya Hanım, 79, 80. Şaka gibi bir şey ya.
Aa. <laughs>
100, 102, çok hızlı çıktık ya.
Wow.
Nasıl bir asansör hiç anlamadım.
Şu an 42. saniyede.
Ay kulaklarım hiç duymuyor. Kulaklarım tamamen tıkandı.
Aa şöyle yapayım ben. Aa yapayım.
Açıldı aç.
Ağzı
Aa.
Yutkunun, yutkunun, yutkunun.
Yutkundum ve geçti.
Geldik.
Disco dans.
İnanmıyorum arkadaşlar. Sanırım şu an terasına çıkacağız. Çilem abla buyur sen önden.
İtiliyor galiba.
İtiliyor mu?
Evet. Gel ben gidiyorum.
Arkadaşlar inanılmaz bir sıcak var. Oo, böyle bir sıcak olamaz.
Çok sıcak.
Of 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 of, sıcağa bak. Evet, şu an 125. kattayız arkadaşlar. Sanki uçaktaymışız gibi.
Hiç doğru düzgün çıkmıyor ya.
Kuş bakışı Dubai. Evet, fotoğraf çekiliyor arkadaşlar. 125. kat. Arkadaşlar şimdi turumuzun ikinci kısmındayız. Medinat Cümeyra'da indik. Burada 45 dakika fotoğraf falan çekileceğiz.
Evet, Yavuz Bey götürüyor bize. Bir fotoğraf çektireceğiz sonra boşluk bir kahve içelim.
Ama hava o kadar sıcak ki yani tahmin edemezsiniz. Bu sıcağı yaşamadan tahmin edemezsiniz. İnanılmaz bir sıcak var.
Daha güzel çekeceğimiz bir yere götürüyorum ama buradan da görün diye bu yolun karşısına geçtim.
Daha güzel fotoğraf çekeceğimiz bir yere gidiyormuşuz.
Temmuz Ağustos. Oho, paçalarımızdan böyle akar. Çıkamazsın zaten. Yok, sokakta bu saatte adam bulamaz.
Zaten yarın net şort
Evet arkadaşlar, burası bizim kapalı çarşı gibi bir mekanmış. Şöyle bakın, tarihi mekan gibi yapıları çok güzel. Ama tabii ki burası da pahalı bir yer. Daha uygun yerler varmış. Oralara da gideceğiz.
Burası böyle bir çarşı, kapalı çarşı gibi bir yer. Ay, şu otantik lambalara bayılıyorum. Nargileleri var. Arap kıyafetleri zaten hep bu şekilde. Burası gayet serin. Az önce dışarıda buraya girene kadar tereyağı gibi eridik. Ama içerilerde hep klima var. Kendinizi içeri atabildikten sonra mesele yok.
Hello.
Hello. Hep böyle elbiseleri var. Aslında anneme bir de buradan elbise alabilirim. Muhtemelen bunları beğenir. Ama alışveriş için daha uygun yerlere gideceğiz. Şimdi toplu fotoğraf çekileceğimiz alana gidiyoruz. Arkadaşlar fotoğraf çekmek için böyle bir alana geldik. Bakın gayet güzel bir manzara. Mükemmel hatta. Ama o kadar sıcak ki nefes alınmıyor. İnsan fotoğraf bile çekemiyor. Bakın sahille birleşiyor ve mükemmel. Gerçekten çok güzel bir yer. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Buranın dondurması meşhurmuş. Çok güzelmiş. Buradan dondurma alacağız. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik. Böyle palmiye bölgesiymiş burası. Palmiyenin üstüne. Yine böyle güzel bir manzarası var. Herkes fotoğraf çekiliyor. Fotoğraf çekilmek için durduk. Ama gerçekten harika bir yer. Burada yemek yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Burası yemek yiyeceğimiz restoran arkadaşlar. Burada öğlen yemeğini yiyeceğiz. Masamız burası. Sabah kahvaltısında yemekler çok kötüydü ama öğlen nasıl bilmiyorum. Manzara eşliğinde yemek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik burada içeride. Şimdi otobüsleri bekliyoruz. Otobüslerle beraber burada akvaryum varmış. Akvaryuma gideceğiz. Akvaryumda gezeceğiz.
Şu an ekibimiz otobüsleri bekliyor. Hava inanılmaz sıcak. Otobüsümüz arkadaşlar. En rahat ettiğimiz yer otobüsümüz. Çünkü klimalar çalışıyor. Sadece otobüsün içinde serinleyebiliyoruz. Dışarı çıkınca bir 15 derece fark atıyor sıcaklık. Otobüste çok rahatız. Arkadaşlar akvaryum denilen yere geldik. Böyle alışveriş merkezleri var. Ama size ne göstereceğim bakın. Şöyle ayakkabım asfalttan dolayı yandı. Şu anda ayakkabımın tabanı elinde. Asfalt ayakkabımı yaktı. Bakalım böyle gezeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi akvaryuma doğru gidiyoruz. Arkadaşlar The Lost Chambers Aquarium. Akvaryuma gireceğiz birazdan. Bakalım nasıl bir yermiş. Arkadaşlar çok güzel balıklar var. Daha burası giriş başlangıç. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Şöyle çeşit çeşit balıklar var arkadaşlar.
Bunları çocukların görmemesi lazım.
Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar renkleri bir harika. Sarıya bakar mısınız? Nasıl canlı bir sarı.
Sen nasıl bir şeysin böyle?
Gerçekten mükemmel.
Değişik.
Arkadaşlar.
Ama leopar desen. Çok enteresan.
Yılan gibi. Ay. Bak bak nasıl oradan giriyor çıkıyor hareketleri.
Hareket ediyorlar. Çok enteresan.
Ay direkt deniz kızı aklıma geldi. Deniz kızında böyle yaratıklar vardı ya.
Yukarıdakiler de sanki orada sıkışmışlar.
Burası öyle.
Ne?
Aa, içeride birisi var.
Şey veriyorlar. Bakayım nasıl çıkıyor.
Resmen balık cenneti. Binlerce balık.
I'm taking video
Bunlar da yine çok güzel balıklar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir akvaryum yapmışlar.
Vay arkadaş, bu kadar yakından köpek balığına.
Bak bak neler yapıyorlar.
Bak bak Elif'teki köpek balığına bak.
Evet arkadaşlar, şimdi odamıza geldik. İlk günümüz böyle geçti bugün gördüğünüz gibi. Şimdi üzerimizi değiştirdik. Tekne için yemeğe gideceğiz. Vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Paylaşıyorum. Devamını yarından sonra paylaşacağım. Tekrar bu arada çekmeye devam edeceğim. Dubai gezimin devamını bir sonraki videomda görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.